bir Kasım iki bin on beş genel seçimleriyle hükümet bu kez kurulabilecek mi? Yoksa vatandaş oyunu tekrar koalisyondan yana mı kullanacak? Yurttaşlara mikrofonlarımızı uzattık. İşte cevaplar. Erken seçim olursa ülkede neler değişir?
Ülkede hiçbir şey değişmez.
Peki neden?
E olmadı ki şimdiye kadar olsa. Şimdiye kadar hiçbir şey olmadı ki şimdiden sonra olsa. Daha bir şey olmaz.
Erken seçim e, ülkemizi bir kaosa sürükleyeceği kanısındayım. Sonuçta erken seçim de siyasi bir stratejinin ürünü.
Erken seçim olursa ülkede neler değişeceğinden ziyade e, erken seçimde partiler bir takım inatları bırakıp şu anki mevcut şu şehit haberlerinin bir an önce durdurulması, Türkiye tüm gücüyle bu terörün bitmesini için ne gerekiyorsa onu yapmalı.
En azından şu anki belirsizlik durumundan daha iyi olacağını düşünüyorum. Emlak piyasası, ticaret vesaire birçok şey durmuş durumda. En azından bu belirsizlik bitmiş olacak ve biraz daha ekonominin canlanacağını düşünüyorum ben.
Türkiye'nin e, demokratik bir yapıya kavuşması.
O zaman gösterecek, seçim sonuçlarına bağlı.
Ülkemizde hiçbir şey değişmez şu anda.
Peki neden?
E, nedenleri aynı. Aynı seçmen, aynı oy vererek biraz AK Parti AK Parti erken seçim kazanır mı diye uğraşıyor ama ol, olmaz herhalde. Niye olsun ki?